Evet canlarım, geldik son konumuza, yani sayısal mantığa. Şimdi kardeşler, sayısal mantıktan sınavda soru çıkıyor mu? Hocam tabii ki de çıkıyor. Ya şimdi sayısal mantık için ekstra bir şey bilmemize gerek var mı diyecek olursanız işin açıkçası yok arkadaşlar. Yani birçok soru problemsel soru. O problemsel algıyı düzgün anlayıp rakamlarla aranız iyi olursa bu konuyu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Deyip birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki tabloda K L M çamaşır yıkama merkezlerindeki makine sayıları verilmiştir. K'da on, L'de on iki, M'de on beş. Bu merkezle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Her bir makinenin yıkama kapasitesi beş kilogramdır ve makineler tam kapasite çalışmaktadır. Yani öyle bir tane tişört atıp yıkayamazsın diyor. beş kilo ağzına kadar doldurup öyle çalıştıracaksın. E o zaman <coughs> K'da on makine var. Bir seferde on kere beşten elli kilogram. L'de on iki kere beşten altmış. M'de on beş kere beşten yetmiş beş kilogram çamaşır yıkanabilir maksimum. Her yıkama altmış dakika sürmekte ve iki yıkama arası yirmi dakika beklenmektedir. Yani altmış dakika yıka, sonra yirmi dakika motoru soğut, ondan sonra bir daha çalıştır diyor. Peki. A şıkkı. yetmiş beş kilo çamaşırı K merkezinde yıkamak en az kaç dakika sürer demiş. En az. Şimdi canlarım, bu sürecin en az olabilmesi için benim K'daki bütün makineleri çalıştırmam gerekir mi hocam? Gerekir. Peki K'da bir seferde maksimum kaç kilogram yıkıyordum? elli. O zaman ilk altmış dakika K'da elli kilogram çamaşır yıkadık mı? Yıkadık. Sonra yirmi dakika mola verdik hocam. Şimdi toplam malzeme yetmiş beş kilogramsa benim bir sonraki yıkamama yirmi beş kilogram çamaşır kalıyor. Şimdi bu yirmi beş kilogramı yıkamak kaç dakika sürer? Bak canım benim. Her makine beş kiloluk muydu? Evet. <coughs> yirmi beş kiloyu beş makineye beş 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 tıpaladın mı? Tıpaladın. Düğmeye bastığın anda bir makine toplam kaç dakika çalışıyordu? altmış. O zaman bu yirmi beş kilo yıkamak gene altmış dakika sürmeyecek mi hocam? Evet. Çünkü her yıkama altmış dakika. O zaman bu iş en az altmış altmış yüz yirmi, yirmi daha yüz kırk dakikada sona erer diyeceğiz. Yani cevabımız o zaman C şıkkıdır canlarım. Evet. Geldim ikinci soruya. iki yüz yirmi dakikada M merkezinde tüm makinelerde yıkanabilecek çamaşır L merkezindekilerden kaç kilogram daha azdır demişiz. Hemen şöyle çekiverelim. Malatya, Lüleburgaz. Lüleburgaz'da bir seferde altmış, Malatya'da bir seferde yetmiş beş kilo yıkanıyor. Şimdi süre iki yüz yirmi dakika, değil mi? Evet. O zaman canlarım ilk altmış dakika, şöyle dakikaları tek tek bulalım. Malatya'da bir seferde yetmiş beş, Lüleburgaz'da altmış kilogram. Sonra yirmi dakika mola. Sonraki altmış dakika Malatya'da yetmiş beş, Lüleburgaz'da altmış kilogram. Sonra yirmi dakika gene mola.
Sonraki altmış dakika ise hocacığım Malatya yetmiş beş, Lüleburgaz altmış kilogram. Şimdi sürelerin hepsini bir araya toplarsak galiba iki yüz yirmi dakikayı tamamladık mı? Tamamladık hocacığım. Peki soru ne diyor abicim? <coughs> iki yüz yirmi dakikada M merkezinde tüm makinelerde yıkanacak çamaşır aynı sürede Lüleburgaz'da yıkanacaklardan kaç kilogram daha fazladır diye düzelttik. Şimdi canlarım bunların arasındaki fark on beş kilogram değil mi? Evet. Peki bundan toplam üç sıra yok mu? Evet. O zaman on beş çarpı üçten sorumuzun cevabı direkt kırk beş. Yani otomatikman A şıkkı olmuş oluyor. İster bunların hepsini tek tek toplayıp birini iki yüz yirmi beş, birini yüz seksen bulup aradaki farka git. İstersen de fark on beş, üç sıra var. üç kere on beşten kırk beşte kapat. İşte sayısal mantık tam olarak bu demek canlarım. Yani <coughs> problemsel okumayı düzgün yapacağız. bir, iki, hocam burada rakamlarla aramızın iyi olması lazım. Yani mevzu tamamen bundan ibaret. Geldim bir sonraki soruya. Aşağıdaki şekilde birbirine bağlı altı lambadan oluşan bir düzenin önden görünümü verilmiştir. Tamam. Bu düzenekte bir lambanın düğmesine basıldığında numarası lambanın tam sayı katı olan lambalar açıksa kapanıyor, kapalıysa açılıyor. Diğer lambalarda ise bir değişiklik olmuyor. Yani katı olan, örneğin hepsi kapalıyken üçe basarsam üç ve altı açılıyor, diğerlerinde bir değişiklik olmuyor demiş. Hemen örneğimize bakalım. <coughs> Bütün lambalar kapalıyken üç numaralı düğmeye basıldığında üç ve altı numaralı lambalar açılır, diğerleri ise değişmez. Peki hepsi kapalıyken bire basarsam ne olur? Hepsi açılır. Çünkü hepsi birin katı. Değil mi? He. O zaman sorulara geçelim. A şıkkı. Bütün lambalar kapalıyken kapalı, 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 kapalı. Altı tane lamba var. Sırasıyla üç, dört ve altı numaralı lambaların anahtarları çevrilirse hangi numaralı lambalar açık olur demişiz. Şimdi canlarım, önce kimi çeviriyoruz? üçü. O zaman üç açılır, altı açılır. Diğerleri olduğu gibi kalır. Kapalı, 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 kapalı. Sonra kimi çeviriyoruz hocacığım? dördü. Değil mi? Renkleri değiştirelim. O zaman dört. Kapalıydı ne olur? Açılır. Diğerleri olduğu gibi kalacak. Yani kapalı, kapalı, açık, kapalı, açık. En son altıyı çeviriyorum. altı açıktı. Ne olur? Kapanır. Şimdi canlarım altının katları nedir? altı, on iki, on sekiz değil mi? üç, iki, bir diye geri gitmezsiniz inşallah. Bir tek altı kapandı. Diğerleri olduğu gibi kaldı. Yani kapalı, kapalı, açık, açık, kapalı. Son durumda hangi lambalar açık olur demişiz. O zaman canlarım üç ve dördüncü sıra, yani cevabımız o zaman C şıkkıdır diyeceğiz. Şimdi <coughs> Bir sonrakine geldim. Bütün lambalar açıkken. Hepsi açık. Açık, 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 açık. Sırasıyla bir, iki ve üçe basıyoruz. Haydi. Önce bir. Hepsi birin katı olduğu için kapanacak. Değil mi? Kapalı, kapalı, kapalı. Sonra hocam iki. iki açıldı. dört açıldı. altı açıldı. Diğerleri değişmiyor. Yani kapalı, kapalı, kapalı. Sonra üçü çeviriyorum. Canlarım üçe bastığımız zaman üç kapalıydı, açılacak. altı açıktı, kapanacak. Diğerleri değişmiyor. Yani kapalı, açık, açık, kapalı. Son durumda hangi lambalar kapalı olur demişiz. Canlarım o zaman bir, beş, altı. Yani cevabımız o zaman C şıkkıdır. Bence çok keyifli, çok eğlenceli bir soruydu. Potansiyelde bir sınav sorusuydu. Evet. Devam ediyoruz. <coughs> Sıradaki sorumuz gene sayısal mantık ama bir problem sorusu tarzında gene. on katlı bir binanın zemin katında bulunan asansöre belirli sayıda kişi binmiştir diyor. Tamam. Tek numaralı katlarda o anda asansörde bulunanların iki bölü üçü inmiş. Çift numaralı katlarda ise o anda asansörde bulunan kişilerin üçte biri kadar kişi asansöre binmiştir. Ha. Teklerde o anda bulunanların iki bölü beşi iniyor. Çiftlerde ise o anda bulunanların, yani çift katlarda iki, dört, altı, sekizde de bir bölü üçü kadarı asansöre geri biniyor demiş. Asansörde bulunanların. Tamam. Asansöre zemin katta yirmi beş kişi binmişse, hemen şöyle zemin yirmi beş binmişse, üçüncü katta asansörden kaç kişi inmiştir? Şimdi canlarım zeminden sonra hangi kata geliyoruz? Birinci kat. Tek mi? Evet. O zaman bu yirmi beşin iki bölü beşi. Yani beş, yirmi beş, beş. beş kere ikiden on kişi inecek. Yani kaç kişi kalacak burada o zaman? on beş. Sonra hocam ikinci kata geldim. Çift katlarda o anda asansörde bulunan bu on beş kişinin bir bölü üçü kadarı. Yani üçe bölersem beş kadar binme sağlanıyor. O zaman ikinci katta bu asansörü beş binerse yirmi kişi olur. Üçüncü kata geldiğimizde ise tek kat olduğu için bu yirminin iki bölü beşi yani beş, yirmi dört, dört kere ikiden sekiz indirdik. Kaç kaldı? on iki. Bana üçüncü katta asansörden kaç kişi inmiştir diyor. O zaman cevabımız sekiz oluyor. Yani cevap Diyarbakır'dır. Umarım anlaşıyoruzdur. Umarım problemler içinde bir genel tekrar oluyordur sizin adınıza sayısal mantık soruları. Evet. <coughs> Sıradaki sorumuz. Furkan ve Bayram'ın tek zarla oynadıkları zar oyunuyla ilgili aşağıdaki bilgiler biliniyormuş. Okuyalım. Her biri zarı birer defa atıyor. Eyvallah. Aynı sayı gelirse berabere kalıyorlar. Çok ilginç. Herhalde öyle. Gelen sayıların toplamı çiftse büyük atan kazanıyor. Gelen sayıların toplamı tekse küçük atan kazanıyor. He, sorunun esprisi burada hocam. Toplam çiftse büyük atan, toplam tekse küçük atan kazanıyormuş. Peki. Soru bir.
Furkan'ın attığı zar üç geldiğine göre Bayram'ın zarı kaç gelirse Bayram oyunu kazanır. Şimdi ben bu oyunu Bayram'ın kazanmasını mı istiyorum? Evet. Deneyeyim. Şimdi Adana'dan başlıyorum abi. bir desem. üç bir daha ne yapar? dört. Yani çift. E çiftte büyük atan kazanıyordu. Ama ben bu oyunu kimin kazanmasını istiyorum? Bayram'ın. O zaman demek ki canlarım bir olmuyor. Değil mi? bir olmuyor. Şimdi şuna geleyim iki. üç, iki daha beş. Yani toplamım tek. Küçük atan kazanıyordu. O zaman Bayram kazanır. Değil mi? Veya beş demişiz. beş, üç, beş daha sekiz. Toplam çiftse büyük atan kazanıyordu. E o zaman haliyle büyük atan Bayram olduğu için Bayram kazanır. O zaman bizim Bayram kardeşimiz iki veya beş atarsa bu oyunu kazanır. Yani cevap B şıkkıdır. Deneye deneye mi bulduk? Evet. Peki <coughs> normal zardan bu sorunun tek farkı neydi canlarım? Şuydu. Toplamı çiftse büyük atan, toplamı tekse küçük atan kazanıyordu. İkinci sorusuna bakalım. Furkan'ın attığı zar altı geldiğine göre Furkan altı atmış. Bayram'ın zarı kaç gelirse Furkan kazanır. Hmm. Şimdi canlarım altı buradaki en büyük zar mı? Evet. Şimdi bizim çift mi? Evet. Bayram eğer çift sayı atarsa, bak çift sayı atarsa toplam çift olacağı için her türlü bu oyunu Furkan kazanıyor mu? Kazanıyor. Değil mi? Şimdi sen bu oyunun ee, gerçekten Furkan kazanır demiş. O zaman Bayram arkadaşımıza çift attırdığımızda haliyle Furkan oyunu kazanır diyeceğiz. Bakın deneyelim isterseniz. bir dedim. altı bir daha yedi. Tek mi? Tek. E küçük atan kazanıyordu. E bu durumda Bayram kazanır abicim. Yani sen eğer burada Furkan'ın kazanmasını istiyorsan bir. Bayram çift atmalı. iki. altıdan küçük atmalı diyebilirsiniz. Yani Bayram iki de atabilir. dört de atabilir. altı atarsa altı altı olur, berabere biter. Deneyelim. altı iki daha sekiz çift, büyük atan yani Furkan. altı dört daha on çift yani gene Furkan kazandı. O zaman Furkan Bayram iki ve dört atarsa oyunu kazanır diyeceğiz. Tamamen ama tamamen rakamlarla oyuna bağlı bir sayısal mantık sorusuydu. Devam edelim. <coughs> Bu soruda saat kavramı var canlarım. İstanbul'da yerel saat New York'a göre yedi saat ileridedir. Evet. <coughs> Biz yedi saat ilerideyiz. <coughs> Örneğin İstanbul'da çarşamba günü saat on üçü gösterirken New York'ta sabah altıyı gösterir. Evet, biz onlardan yedi saat ilerideyiz abicim. Değil mi? Onlar o zaman bizim yedi saat gerimizden gelecek. A şıkkı. İstanbul'dan salı günü Türkiye saatiyle yirmide havalanan bir uçak on iki saatlik uçuş sonrasında New York'a inmiştir. Buna göre uçak New York saatiyle hangi gün ve saatte iner? Şimdi canım benim, aslında bu bir coğrafya sorusu. Ama matematikte soruluyor. Eğer matematikte soruluyorsa benim sana tavsiyem, ki belki sen de aynı yolla yapıyorsun, şöyle yap.
En son nereyi sormuş? New York. O zaman soruyu baştan New York'a çevir. Şimdi bu arkadaş Türkiye'den yirmide hareket etmedi mi? Evet. New York bizden yedi saat geride değil mi? Evet. O zaman New York'ta saat o ara on üç sıfır sıfırdır. Peki bu arkadaş kaç saat uçuyor? on iki saat. O zaman bunun üzerine git on iki saati ekleyiver. Peki bugün günlerden neydi? Soruda salı. E şimdi ben on üçün üzerine on iki eklersem yirmi dördü aşıyorum. Yani gün dönüyor. Bir saatte sarkıyor. O zaman sıfır bir çift sıfır ve günlerden çarşamba günü der. Soruyu kapatırım. Yani cevap E şıkkıdır. Bu birinciydi. İki. <coughs> New York'tan cuma günü New York saatiyle on bir otuzda havalanan bir uçak on sekiz saat uçuş sonrasında İstanbul'a inmiştir. Buna göre uçak Türkiye saatiyle hangi gün ve saatte iner? Bu sefer oradan kalkıyor, bize iniyor. Ve soru bize Türkiye saatini soruyor. Baştan çevirelim. Abicim New York'ta saat on bir otuz mu? Evet. Biz yedi saat ileride miyiz? Evet. O zaman bize saat on sekiz otuzdur. Ve günlerden cuma. Şimdi bu uçak kaç saat uçuyor abicim? on sekiz saat. O zaman ben bunun üzerine bir on sekiz saat koyarsam. Şimdi topladığımızda otuz altı buçuk yapmıyor mu? Evet. Yani gün döndü değil mi cumartesiye? Evet. E peki ben o zaman bundan bir yirmi dört saat çıkartırsam on iki, otuz ve günlerden ne olur canlarım? Cumartesi. Yani cevabımız o zaman E şıkkıdır. Tavsiyem sana en son kimi soruyorsa soruyu baştan o ülkenin saatine çevir, sonra üzerine normal saat ekle. Mevzu bu kadar açık ve netti bence. Güzel. Sıradaki sorumuz. Canlarım bu adamlar kutu doldurtmayı seviyorlar. Şimdi sütunları yukarıdaki gibi numaralandırılmış tablonun on iki kutucuğunda birden on ikiye kadar olan rakamlar aşağıdaki kurallara göre yazılacak. birden on ikiye kadar. Tamam. Her satırdaki sayıların toplamı birbirine eşittir. He. Şimdi bak kardeşim. Burada kaç satır var? üç. Değil mi? Yataydır satır. He. E şimdi sayılar birden on ikiye kadar değil mi cancağızım? Evet. Şimdi ben birden on ikiye kadar sayıların toplamını n çarpı n artı bir bölü iki formülüyle ardışık sayılarda bulmayı öğrenmiştim. E ikiye böldüm, ikiye böldüm altı. altı kere on üçten yetmiş sekiz. Şimdi benim üç satırım olduğuna göre bu yetmiş sekizi üçe bölersem her bir satırın toplamı galiba sanırsam yirmi altı oluyor. Değil mi? Her satırdaki sayılar soldan sağa doğru artmaktadır. Hmm, artarak gidiyormuş. Tamam. bir ve üçüncü sütundaki sayılar tek, iki ve dördüncü sütundaki sayılar ise çifttir. Sütun dikey demektir. bir ve üç tek, iki ve dört çift. Şimdi o zaman canlarım gelin bunun eşliğinde burayı dolduralım. Bakın. <coughs> Bizim birinci sıramızın toplamı yirmi altı. bir, iki daha üç mü abicim? Evet. Şimdi bana kaç lazım? yirmi üç lazım. Değil mi? Buraya artarak gidecek değil mi? Evet. O zaman canlarım bence burası için yirmi üç lazımsa sayılar birden on ikiye kadarsa on bir ve on ikiden başka çaremiz yok. Değil mi? Toplayınca bana yirmi altı sonucunu veriyor. Burayı hallettim.
En alta geçeyim. Buranın maksimumu on. Yani en büyüğü on olacak. Çünkü soldan sağa doğru artarak gelecekti. Toplam yirmi altı. Şimdi o zaman ben buraya dokuz desem on dokuz eder. Değil mi? Peki yirmi altı için bana ne kalır? yedi. Peki o yedi için şuraya dört, şuraya üç versem. Bak tekler, sütunlar, çiftler, sütunlar sağlıyor mu? Sağlıyor. Şu an bunu da sağladım. Değil mi? Peki hocam benim kullanmadığım sayılar neler? Şimdi orta göbeğinde cevabının yirmi altı çıkması lazım. Orta göbekte kullanmadığım en büyük çift sayı ne? Sanırım sekiz. Yanına yazacağım en büyük tek sayı ne? yedi. Burada tek olacaktı çünkü. Buraya altı, buraya beş. Bakalım toplamı kaç yapıyor? on beş, yirmi, yirmi altı. Şu anda kardeşler koşulu sağladık mı? Sağladık. İşte bu sorunun en güzel yanı, sen bu koşulu sağlarsan soru bitiyor abi. İlk soru. Bir satırdaki sayıların toplamı kaçtır? yirmi altı. Zaten bulmuştuk. <coughs> Soru iki. Yargılardan hangileri doğrudur? altı sayısı ikinci sütundadır. İkinci sütun burası. altı orada mı? Evet. bir ve iki aynı satırdadır. Evet, yan yanalar. Doğru. dört ve sekiz ortak köşegene sahiptir. dört ve sekiz ortak köşegene sahip. Şimdi dört burada, sekiz burada. Ortak köşegenleri var mı? Yok. O zaman bu önerme yanlış. Birinci sütundaki sayıların toplamı dokuzdur. Şimdi birinci sütun yani dikey. bir, beş, üç toplarsam dokuz yapar. O zaman bu da doğru. Yani o zaman bizim cevabımız bir, iki ve dördüncü önerme yani E şıkkı olmuş oluyor. Soru üç. üç <coughs> ile aynı satırda altı ile aynı sütunda bulunan sayı hangisidir? Şimdi üç ile aynı satırda altı ile aynı sütunda bulunan sayı o zaman kaç oluyor cancağızım benim? dört. Gördüğün gibi tabloyu doldurursan direkt üçte üç yapma ihtimalin olan bir soru kalıbıydı. Diyorum ve bu soruyu da geçiyorum. Şimdi geldim bir sonrakine. Demişiz ki canlarım, bir A doğal sayısının rakamları toplamından elde edilen sayının rakamları toplamı, hmm, rakamları toplamından elde edilen sayının da rakamlarının toplamı, bu A sayısının birler basamağının bir eksiğine eşitse A sayısına eksiltili sayı denir. Uydurmuşuz. Böyle bir kavram yok normalde. Buna göre iki basamaklı kaç tane eksiltili sayı vardır? Şimdi aradığımız sayının rakamları toplanacak, sonra bir daha toplanacak. Bulduğumuz sonuç sayının birler basamağının bir eksiği olacak. E şimdi iki kere toplayabilmem için benim buradaki rakamlarımın büyük olması lazım. Aklıma ilk gelen sayı doksan dokuz. dokuz dokuz daha on sekiz. bir sekiz daha dokuz. Oldu mu? Olmadı. Tıpatıp aynısı oldu. Ama ben bir tane eksiği olsun istiyordum. Değil mi? Ne?
<coughs> doksan beş desem dokuz beş daha on dört, bir dört daha beş. Aa, bu da aynısı oldu. Ama ben bir eksiğine eşitse demiştim. doksanlarda tutmuyor bu o zaman. O zaman hocam seksenlere iniyorum. seksen dokuz. sekiz dokuz daha on yedi. bir yedi daha sekiz. Kardeşcağızım senin burada bulduğun sonuç bu ifadenin birler basamağının bir eksiği oldu mu? Oldu. O zaman bu bir eksiltili sayıdır. Ya demek ki sayı seksenlerde. Peki o zaman seksen sekiz denesek. sekiz sekiz on altı. bir altı daha yedi. Bakınız bir eksiği oldu mu? Oldu. O zaman burası seksen kaça kadar inecek? Tabii ki de hocam seksen ikiye kadar inecek. Çünkü seksen bir olsa sekiz bir daha dokuz bir daha toplanmıyor abicim. Çünkü adam bana ne diyordu? Rakamları topla sonra bir daha topla diyordu. İki kere toplanması gerekiyordu. Peki sekiz kere sekiz iki daha on. bir sıfır daha bir. Gerçekten bu da eksiltili oldu mu? Oldu. O zaman canlarım seksen dokuzdan seksen ikiye kadar toplam sekiz tane eksiltili sayı vardır deyip soruyu kapatacağız. Yani tamamen uydurmasyon ve devletin de sevdiği soru tarzlarından bir tanesiydi diyorum ve sıradaki soruya geçiyorum. <coughs> Gene bir problem style soru. Toplam otuz altı öğrencinin bulunduğu bir sınıfta sıra sayıları ve bu sıralara oturan öğrenci sayılarıyla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Her bir sırada ikişer öğrenci yan yana oturmaktadır. Tamam. Aynı sırada yan yana oturan kız öğrencilerin sayısı bu sınıftaki toplam kız öğrencilerin beşte ikisidir. Ha. O zaman canlarım buradan ortaya şu çıkıyor. Kız kız oturanlar var. Erkek kız oturanlar var. Erkek erkek oturanlar var. Şimdi ne demiş? Aynı sırada yan yana oturan kız öğrencilerin sayısı, yani şuranın sayısı, bu sınıftaki toplam kız öğrencilerin sayısının beşte ikisidir. O zaman canlarım ben buradaki toplam kız sayısına beş x dersem, şimdi beş x'in iki bölü beşi kadar, yani iki x kadar kız burada mı oturuyor hocam? Evet. O zaman canlarım iki x kız burada oturuyorsa üç x kız da burada oturur. Niye? E çünkü toplamı beş x. O zaman burada üç x tane kız varsa üç x tane de erkek vardır. Peki. <coughs> Aynı sırada bir kız bir erkek öğrencinin yan yana oturduğu sıra sayısı dokuzdur. Hmm. E şimdi canlarım burada üç x kız üç x erkek varsa demek ki sıra sayım üç x. Bu durumda bu eşittir dokuz. E ben bunu dokuza bölersem x buradan ne çıkar canım benim? üç. Bak cuk diye ortaya çıktı. O zaman canlarım x üç ise iki kere üçten burada altı tane öğrenci.
X üç ise üç kere üçten değil mi? üç x, üç x, dokuz. dokuz kere ikiden on sekiz öğrenci burada var. Toplamda benim otuz altı öğrencim olduğuna göre altı, on sekiz daha yirmi dört değil mi? O zaman burada toplam on iki tane öğrenci olmak zorunda. Buna göre aynı sırada iki erkek öğrencinin yan yana oturduğu sıra sayısı kaçtır? Şimdi erkek erkek oturan sıra sayısı. Bakın buradaki öğrenci sayısı on iki mi hocam? Evet. O zaman sıra sayısı kaçtır? altı. Neden? Abi ikişer ikişer erkek oturtuyorsun. O zaman kaç tane sıra olmak zorunda? on iki bölü ikiden altı. Yani cevabımız o zaman C şıkkıdır canlar. Diyoruz ve bunu da kapatıyoruz. Geldik son sorumuza. Değil, sondan bir önceki sorumuza. Evet. Şimdi yukarıdaki şekildeki sayılar belli bir kurala göre dizilmiştir. Buna göre x kaçtır? Şimdi canlarım böyle sorular da kaynaklarda çok görüyorsunuz. Şimdi burada bir mantık ve kural var. Onu bulmanızı istiyor devlet sizden. Şimdi on var, sekiz var, beş var. Göbekte de on altı yazıyor. Şimdi ben buradan on altıya nasıl ulaşırım? Şimdi toplasam on sekiz, beş çıkarsam on üç olmuyor. Hmm. Peki on ile sekizi çarpsam seksen. Hmm. Aha. on ile sekizi çarpsam seksen. on altı için bunu da beşe bölsem, yani aşağıya bölsem on altı oluyor. Bir bakayım. sekiz ile yediyi çarpsam elli altı. Bunu da aşağıdaki dörde bölsem elli altı bölü dörtten on dört. Aha da yakaladık. Yani bunun kuralı neymiş canlarım? Bununla bunu çarp. Yani altı çarpı sekiz. Şu alt tarafa böl. Yani on ikiye böl. E buna göre x kaçtır demiş. E altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekiz on ikiye bölersek cevabımız otomatikman ne oldu? dört. Yani çok derin olmayan bir bakışla birkaç denemeyle oluşturabileceğiniz örneklerden bir tanesiydi bence. Evet. Şimdi geldik kapanışımıza. Evet. Bakalım ne demiş. <clears throat> üç basamaklı A B C doğal sayısının iki basamaklı D E basamak kodu aşağıdaki adımları izleyerek hesaplanıyor. Tamam. A artı B toplamı ondan küçükse bu toplam D olarak belirlenir. Hmm. Şu ikisinin toplamı ondan küçükse direkt Diyarbakır oluyormuş. A artı B toplamı iki basamaklı bir sayıysa bu sayının rakamları toplamı D olarak belirlenir ki öyle olmak zorunda arkadaşlar. D'de bir rakam sonuçta abicim. Değil mi? Şimdi sen A ve B'ye dokuz ile sekiz verdiğini düşün. dokuz sekiz daha ne yapar? on yedi. E Diyarbakır on yedi diyebilir mi kardeş? Yok. on yedinin bir daha rakamlarını topluyorsun. bir yedi daha sekiz. O zaman Diyarbakır sekiz. Tamam. B artı C toplamı ondan küçükse bu toplam E olarak belirlenir. He. B artı C toplamı iki basamaklıysa bu rakamların toplamı E olarak belirlenir. Yani canlarım A B C için Şu ikisinin toplamı Diyarbakır'ı, bu ikisinin toplamı Edirne'yi veriyor demiş. Mevzu bu. İlk soruya geçelim. yedi yüz seksen dört sayısının basamak kodu kaçtır? Gel. Şimdi sen burada yedi ile sekiz toplarsan ne yapar? on beş. bir ile beşi bir daha topla altı. Sen şimdi burada sekiz ile dördü toplarsan on iki. bir ile ikiyi bir daha topla üç. O zaman buranın basamak kodu altmış üçtür kuzum. Bitti gitti. He. <coughs> İkinciye geldik. Basamak kodu elli dört olan üç basamaklı en büyük doğal sayının rakamları toplamı kaçtır? Bak şimdi gülüm. Sen bana burada sayının en büyük mü olmasını istiyorsun? Evet. En büyük üç basamaklı sayı dokuz yüzden mi başlar? Evet. Şimdi ama basamak kodu elli dört. Şimdi basamak kodu elli dört ise, yani A ile B'nin toplamı beş ise ve ben buranın en büyük olmasını istiyorsam o zaman A ile B'nin toplamını beş mi kabul ederim yoksa on dört mü? Tabii ki de on dört. Niye? bir dört daha beş yapar ve sana o sonucu verir. E şimdi dokuza ben ne eklersem on dört yapar? beş. O zaman göbek beş. Bak dokuz beş daha on dört. Bir daha topla beş verdi. Peki burayı o zaman ben dört mü kabul edeyim yoksa on üç mü? Çünkü bir üç daha dört yapar on üç. Neden? Çünkü benden en büyüğü istemiş abi. O zaman beşe ne eklersem on üç yapar diye düşüneceğim. sekiz. Demek ki aradığım sayı dokuz yüz elli sekiz. Bana bu doğal sayının rakamlarının toplamı kaçtır demiş. O zaman cancağızım bunları bir araya toplarsak galiba cevabımız yirmi iki. Yani bol olmuş oluyor. Bence gayet temiz bir soruydu. üç. üç <coughs> basamaklı K sekiz L doğal sayısının kodu otuz beş ise K artı L kaçtır? Ee, şimdi K ile sekizi toplayınca üç mü olacak? Mümkün değil. O zaman on iki olacak. Değil mi? bir, iki daha üç. E on iki olsun diyor o zaman Kastamonu dört. Çünkü sekiz dört daha on iki. O zaman sekiz ile L'nin toplamı beş mi olacak? Mümkün değil. on dört olacak hocam. Değil mi? Çünkü beş bulma şansın zaten yok. O zaman ben sekize ne eklersem on dört olur? altı. O zaman Kastamonu dört, Lüleburgaz altı. Toplarsak da cevabımız on, yani C şıkkı olmuş olur. Evet kardeşlerim, bir sezonu da böyle bitirdik. Hepinize sınavda başarılar diliyorum ve bu aşk burada biter ve ben çekip giderim diyorum. Sevgiler, saygılar, canlı yayınlarda, Instagram'larda görüşmek üzere. Esenliklerle kalın. Hoşça kalın.